Merhaba arkadaşlar. Bu videomda Puzzle, e, Puzzle Racer oynayacağım. Pardon.
Five, four, three, two, one, zero.
Herkese açık yarışa katılıyor. Zaten buraları biliyorsunuz. En başta kolay oluyor, sonra zorlaşıyor. Zaten bayağı bir söylemiştim bunu. Gördüğünüz gibi buralar artık kolay. Bu arada konuşmayı unuttum. Pardon arkadaşlar. Kaleyi aldık. Zaten kale boştaymış. Sonra veziri aldık. Aa arkadaşlar atı alıyoruz ya. Konuşmaya başlayınca hep yanlış yapmaya başlıyorum nedense. Oo, çok kötü oluyor lan. Bu ne? Pardon arkadaşlar. Bu kadar basitmiş nedense bu bulmaca. Ah be arkadaşlar ya. on kişiden sekizinci olmuş. Oo, bir sürü kişi katılmış baksanıza. Biz yirmi altı tane yapmışız. Doğru. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Satrançta kalın.